Kalbim kanlı çakıl taşlarıyla dolu, seni çok özlüyorum Elan. Beni alıp doktorlara götürüyorlar, haplar, otlar, boklar veriyorlar bana. Kendine bile hayrı olmayan tek çocuklu ahırlar ve dualar veriyorlar. Her gün aklımda kalan simsiyah gözlerine tutuna tutuna yarı ölü binbir halde eve dönüyorum. İçimden küfür dolu kamyonlar geçip cehenneme gidiyor. Ya geri gel ya da seninle birlikte düşebileceğim bir uçurum çiz ayak ucuma. Seni özlüyorum Elan. İstediğin o kaybolma makinesini yapamadım. Yaşarken de biliyordun, yeteri kadar olan hiçbir şeyimiz yoktu. İşçi çocuğuyduk, kalorifersiz evlerde kesile kesile büyüdük biz. Sen neden kayboldun Elan? Evet, hala en çok sevdiğim yazar Franz Kafka. En çok sevdiğim film Cennet Sineması. Ve en çok sevdiğim kadının adı hala Elan. Artık seninle bu dünyada kavuşmak için hiçbir mekanımız yok Elan. Bir odamız yok, bir aynamız yok. Benim bir kirli elim bile yok senin artık hiç olmayacak olan avuçlarında. Her sabah bir avuç külle yıkıyorum yüzümü. Seni unutamadığım için senden sonraki hayatımı da hiç hatırlamayacağım. Elmamız soğudu. Hikayemiz karanlıktan korkuyordur. Mermerden dikilmiş gelinlik giyip gözleri görmeyen zamanlara gittin. O sarhoş olmak dedikleri de bana yetmiyor. Alkoller, kokainler ve kutsal olan adlar da bana yetmeyecek Elan. Çünkü en nedenli uyuşturucuyu bile uyuşturabilecek kadar sensizim. Aslında iyiyim. İşlere girdim, çalıştım, para kazandım, kitaplar aldım. Çalışmaktan okuyamadım. İşlere girdim, çalıştım. Paramı vermediler. Canım parasızlıktan şiir yazmak istemedi. Sen neden kayboldun Elan?
Sen öldün biliyorum. Seni Ankara'da bir mezarlığa gömdüler. Ben son üç yıldır bunu biliyorum. Türkiye Cumhuriyeti ölüm tutanakları son üç yıldır bunu biliyor. Ama kalbim öldüğünü bilmiyor Elan. Kalbim seni simsiyah özlüyor. Simsiyah kaşlarını özlüyorum Elan. Ölmemeni özlüyorum. Seni çok özlüyorum Elan.